Herkese merhabalar. CS:GO Skin Savaşları serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde Karambit silahının skinlerini karşılaştıracağız. Karambit Mazi görevde kullanılmış. Karambit Ototronik görevde kullanılmış. Son olarak Karambit siyah laminat görevde kullanılmış. Bu üç skin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Hemen Shift Tab yapıp arama yerine Karambit Mazi yazıyoruz. Türkçelerini yazdım arkadaşlar. Mazi bana da değişik geliyor. Görevde kullanmışım. Fiyatı 1580 lira 53 kuruş. Tamam, ben fiyatlara karışmayacağım. 1500 normalmiş gibi karşılayacağım. 1580 lira 53 kuruş. Tamam. Fiyatı uçuk. Şaşırmadım. Karambit sonuçta bu. Oyunda bir inceleyelim. Hiç güzele benzemiyor. Şimdi ben en ucuzlar üzerinden yapıyorum arkadaşlar karşılaştırmayı. Aşınmaları ne kadar fark eder en ucuza göre. O yüzden o daha iyi aşağıdan bak falan demeyin boşuna. Şimdi burada bir hata var. Kötü. Baya kötü. Şurası kötü. Burası daha da kötü. Dönme bu uçak. Şuralar belki normali de böyledir. Ama sanmıyorum. Burası da kötü. Hani lore alacaksanız faktörünü alın zaten. 1553 lira veriyorsanız, 1580 lira veriyorsanız 2000'i de gözden çıkarın, faktörünü alın. Bu bıçak böyle kullanılmaz arkadaşlar. O yüzden Karambit Mazi görevde kullanılmış ya puanım 5. Tam yarım. Ne kötü ne iyi. Hani ortada takılıyor. Sıradaki silahımız, daha doğrusu bıçağımız Karambit Ototronik görevde kullanılmış. Şuraya Ototronik yazalım. İnşallah doğru yazmışımdır. Evet. Görevde kullanılmış. Bu daha ucuz diğerine göre 200 lira. Bu ne kadar? 1381 lira. Tamam. 1381 lira güzel. Bu fiyata. Bu bıçağa göre. Hemen incelemeye başlayalım. Burası çok güzel. Hatalı bile olsa güzel durmuş. Şurada bir hata var. Orası bir şey değiştirmez. Şurada küçücük. Ha, buradaki biraz kötü. Şurada küçücük bir şey var dediğim gibi. Burası biraz kötü duruyor. Önünde de çok sorun yaratacak bir kötülük yok. Son kez daha bakayım. Bu silah puanım dın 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 9.8. 0.1'i şuradan kestim arkadaşlar. Şuradan. 0.1'i de şuradan kestim. O yüzden puanım 9.8. Şimdi diğer silahımız, bıçağımız. Ben silah diyeceğim bu gidişle. Karambit siyah laminant görevde kullanılmış. Hemen siyah yazsam çıkar mı? Çıkar bence.
Hop. Ne oldu? Ha. Görevde kullanılmış. Bu daha da ucuz diğerlerine göre. Neden atıyor Shift Tab'dan? Garip bir şekilde. Bildiğimiz karambit. Çok güzel. Fiyatına bakalım. 1132 lira. Diğerlerine göre bayağı ucuz. Ve ben topluluk sunucularında bunu kullanıyorum hep. Çok güzel geliyor. Bilmiyorum siz beğeniyor musunuz? Ama konu görevde kullanılmış olunca mükemmel. Hiç hata yok. Bir diğer yüzüne bakabilir miyiz? Çevirir misin bıçağı? Şurada var bir tane. Yokmuş. Bir şey diyeceğim de silah mükemmel. Puanımı söylüyorum. 10 üzerinden 10. Bir tane de şöyle. Şöyle yapalım. Ben buna 10 veriyorum. En ucuzu bu kadar güzelse 10'da 10 abi bu. Çok güzel silah. Bıçak her neyse. Evet arkadaşlar, benim bu videoda en sevdiğim bıçak karambit siyah laminat görevde kullanılmış oldu. Sizin en sevdiğiniz bıçak hangisi belirtmek için şu anda sağ üstte çıkan ankete tıklayarak oy kullanabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda bıçaklardan hangisini inceleyelim ya da hangi silahı inceleyelim işte söylemek istiyorsanız yorumda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.